Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yapımı neredeyse tamamlanan 3. köprünün havadan görüntülerini ekrana getirmiştik. Şimdi sırada yeni havalimanımız var.
Üçüncü köprü görüntüleri gerçekten çok etkileyiciydi. Yine etkileyici görüntüler getireceğiz ekrana. Üçüncü havalimanı çalışmaları Simge'nin dediği gibi havadan görüntülendi. Dünyanın en büyük havacılık merkezine ilk uçak 2018 yılında inecek.
Zemin düzenleniyor, hafriyat kamyonları çalışıyor, inşaat yükseliyor. İstanbul'daki yeni havalimanı inşaatı hız kazandı. Yılda 150 milyon yolcuya hizmet etmesi planlanan yeni havalimanı inşaatı havadan görüntülendi. Yaklaşık 2000 hafriyat kamyonu günde 1 milyon 200 bin metreküp toprak taşıyor. Projenin toplam yatırım bedeli 10 milyar 247 milyon euro. İlk uçak 2018 yılında piste inecek. Yeni havalimanı projesi 4 aşamadan oluşuyor. İlk etap 2018 yılının ilk aylarında hizmete girecek. Proje tamamlandığında yeni havalimanı dünyanın en büyük havacılık merkezi olacak.